Saçlarım da kurumadı ama arabada kurur. Ay. Çıkış anında çekemezsem diye şimdiden çekeyim. Saçlarım da kurur inşallah arabada. Birileri taşınıyor. Site çok hareketli zaten. Biz de hareketliyiz. Bugün büyük gün. Onlar nemli anne.
Biliyorum.
Hmm.
Düşmesin yere.
Sandalyelere koydum. Gülhan'ın da balkoncuğu doluymuş.
Tamam düşmesin yere.
Hı hı.
Şöyle diyeceğim ben.
Hı hı. Gel resim çekinelim. Videomuz devam ederken yalnız video açıktan unutma. Biraz daha bana doğru getir. Hmm. Ah. Yollarda dururum senin. Gülhancığım geliyor. Geldiğinde de hareket. Bu kapıdan son çıkışımızda video çekelim, fotoğraf çekelim dedik. Annem de balkondan bakıyor. Arkadan, arkadan. İnşallah yarın bu saatlere keyfim yerinde hastaneden çıkmış geliyor olacağım. En önemli olan kısım keyfim yerinde olması. O serumumu bile buraya koymuşlar. Boneme varıncaya kadar hazırlık yapmışlar.
Ben senin şeyi öreyim, sen bak.
Hı. Ha, doğrudur.
Ee, çıkar şeyi. Yere bir şey düştü. Yarın mı? Kim toplaşıp geliyor? E, Ahmet abi bugün boştu. Öyle mi oldu şimdi?
Daha çok yanacağım seninle.
Ne oldu?
Sevgi teyzeden Songül teyzemi çekiyorum zaten. Paylaşmayı düşünmüyorum şu halimi. Ama yani saat iki kırk. Ben kaçta çıkmıştım anneciğim? dokuzda.
Onda.
onda çıkmıştım.
Yani kaç saatlik bir ameliyat oldu?
Bilmiyorum şu an tam girişimi.
Altı.
Ama dörtte mi girdim? Dört buçukta mı girdim? Dörtte ben al.
Beş buçuk altı saat sürdü.
Evet öyle. Ameliyattan çıkalı on dört saat sonra, dört buçuk saat sonrası bu haldeyim.
Evet.
İlk bir saat neyin derdini çekiyordum, bir şey çekiyordum. Neydi?
Titriyordun.
İlk bir saat üşüme geçti. Sonra bir yanma, ısınma. Çoraplar kesti.
Kusma sefası mı oldu ve arada kustuk.
Ha, bir de kustuk. Kustuk.
Sonra üşüdük.
E, terleyince üşüdük. Şu an iyiyim.
Çoraplardan kurtulduk.
Çoraplardan kurtulduk.
Biraz yürüdük.
<clears throat> Evet, yürüdük. Onda,
Birkaç lokma bir şey soktuk ağzımıza.
onda sıkıntı olmayacağını biliyordum ben zaten. Çoraplardan kurtulmak için yedim o kadar o an için. Yediyorlar. Tüp mideye benzemiyor bu. Tamam, kapat. Çok yer kaplayacak videolar. Allah Allah. Sadece orayı çeksen de olur. Kesik iki ayrı bir video olsun annem.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bu birinci günüm. yirmi dört saati doldurmamış halim. Hazırlandım her şey. Bir tek direnlerim kaldı. Göğüse bağlı bunlar. Bunlara da bir şey gelmedi. Birazdan çıkarırlar, kontrol edip çıkarırlar. Üzerimi de değiştim. Her şey yolunda.
Yürüdüm de koridorda.
Evet. Üç defa odanın içinde.
Bir defa koridorda.
Bir defa da koridorda. O da giyinirken yorulduğum için bir boy gittim geldim. Birazdan bir daha kalkıp giderim. Ama dinlenemedim Meral'cığım, bu yastığı bir indir. Görüşürüz arkadaşlar. Çok şükür iyiyim kızlar. Siz kendinize iyi bakın. Kızım bana iyi bakıyor. Meral. Niye kaçtın?
Meral yok.
Teyzeciğim ben iyiyim. Eve geldim. Meral de annem de çok iyi bakıyor bana. Tabii senin kızlar da olmazsa olmaz çok yardımcı oldular. Teşekkürler aradığın için ama açamamışım. Çekiyor musun anneciğim?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, peşmurde gibi görünüyorum ama iyiyim. İlaçların etkisiyle biraz terledim. Sildik. Saçlarım da darmadağın oldu ama bugün ikinci günüm.
Yatıyoruz.
<laughs> Yatıyoruz değil mi? Kalktık, kahvaltı ettik. Bir daha kahvaltı ettik. Kahve içtik. Çay içebiliriz şimdi. Çok çay ısıdım.
Hı.
Ee, evet.
Çay sadım.
Sağlık ocağına gittik arkadaşlar pansuman için. Burada sağlık ocağı varmış.
Ama gitmesek de olurmuş.
Teyzemin kızı söyledi. Öteki de sağ olsun götürdü. İkisinden Allah razı olsun. Yapan kızımızdan da Dilara'cığımın da ellerine sağlık. Çok güzel ilgilendi. Kendi işi olmamasına rağmen tecrübeliymiş. O yüzden yaptı. Başka bir yere gitmeyelim, başka birinin peşine düşmeyelim dedi. Çok sağ olsun yaptı.
Ama birazcık sıktığı için biz onları tekrar açmak zorunda ve tekrar yapmak zorunda kaldık.
Evet, bandajları esnetip sardı. O an görev bizden bandajını sıkmak ya, sıktı. Biz biraz açtık. Sorun değil. Tekrar açar, tekrar sararız.
Ve uzun kollu giydik dediği gibi.
Biz bu işte usta olduk. Demek ki artık yarın gitmeyiz.
Bir daha açacağız. Bandajlarımızı bu defa Biokadin. Ne diyorlar ona?
Süreceğiz. Tentürdiyot.
Ne diyorlar ona başka bir bak, baktiyor, baktiyor.
Ben bilmem.
Ondan süreceğiz ve tekrar kapatacağız.
Ve bir de morluklara krem süreceğiz.
Ona bakarsan sileceğiz ıslak mendille bazı yerlerimizi.
Bazı.
Bizim de her gün yapacak işimiz var. Bu kızın da evi temizlemesi gerekiyor.
Gün üçte görüşürüz.
Bana su verir misin?
Biraz dursa.
Ha, soğuk su da koy içine. Şu askılarıma takan bir bacım vardı. Bir de bu halimi görse böyle videomu çekeyim derdi. Çok ağrıyor. Şişti bugün. Çok şişti. Bugün çok şişti. Bandajlarım çok açıldı. Çok konforsuz oldu. Hmm. Tamam.
Hı, söyle bakalım.
Şimdi bana oradaki ilaçlardan birer bırak.
Hangisini istiyorsun önce?
O küçük olandan. Ama burada burada bak boşta. Ha elin.
Bu mu?
Ha. Hayır kutuda değil. Kutuda değil. Başlığımın yanında. O. Bak bak bak. Başlığımın yanında diyorum. Başlığa değil. Değil en uzağındakini veriyorum. Bak başlığıma değen bir tane daha büyük bir paket var.
Bu.
Başlığıma değiyor. Değiyor, değiyor. Başlık hangisini olsa onu da bilmiyorum. Ya tamam işte o gösterdiğim de. Ha o. Bakayım. Getir bakayım. O şeyle açma açma bakayım. Evet. O. Ben başlığın ne olduğunu bilmiyor musun Ümit? Sağına gittin, soluna gittin. Taç. Mavi taç. Açtık al. Al, teşekkür ederim. Çok mersi. Yalnız o suyu da dök, o bardakları da götür. O soğuk su şeyin içini Meral bir döksün. İçinde kalıntı var. Su dondu ya.
Şimdi, şimdi ilk yapamaz.
Tam çıktığında Ümit.
Ben, ben varım.
Tamam çıktığında Ümit. Söyle. Çıkmayacak sanki çocuk orada kalacak. Çık, çıkacak saçlarımı yapacak. Ama yatmak istiyorum. Oturmaktan yoruldum. Oturmaktan yoruldum. Saçımı bir bağla.
Gel saçımı bağla yatayım, çay oluncaya kadar yatayım. Ya da yattım gitti ben, hadi çay yapın. Olsun, içene kadar yorul, dinleneyim. Hadi.
Ay video çekiyormuşsun.
Video çekiyorum, anlamıyorsunuz. Benim dediğim olsa ne var? At onun içine şeyleri, saçları.
Tamam. Senin dediğin olsun hadi.
Babana diyorum başlık. Eline değiyor geçiyor gidiyor ötekine. İlle bir kutu derdinde. Ya başlığıma değiyor ilaçlar diyorum.
Allah Allah.
Hay ben buradan bağırırken sinirlenecek ilaçlar babanın eline doğru girecek. Öyle sanıyor baban. Tam çok sık yapmana gerek yok. Üçüncüyü istemiyorum.
Topuz oldu olabilir.
Ne olduysa oldu.
Şey, Nikuş.
Anneciğim ya o su, su sebilinin içi de e, kalıntı olmuş soğuk su döktüğümüzden.
O su yazıyor.
Buzlu su da dökülmüş. Buz erimiş su da dökülmüş daha önce sanki.
Nereye?
Ben şişeye de buz yapmıştım. Ona su doldurmuştum. Onu dökünce böyle beyaz beyaz parçacık gibi oldu suda. O su damacanası, pompası neyse işte küçük. Ne diyorum ben, sebil. Bana küçük, o küçük sebili çalkala dök.
Evet.
Tamam.
Bitsin su içindeki öyle yoksa şimdi.
Çok mu var içinde su?
Var yani.
En son ne zaman dedim? Sabahleyin döktüm.
Hı hı.
Bence yoktur, onu çalkala dök.
Yarımdan yukarıysa dökmeyeyim.
Hmm. Ama işte içme içemeyiz de öyle.
Merhaba.
Hmm. Sanki çok bakımlıymışım ya, bakımsızım diyorum.
Ben onun en sevdiği çocuğuyum.
Hmm. Üçüncü gün mü bugün? Artık sen de kaybettin. Ayın yedisi. Dördünden bugüne. Hmm. Ama açılışı yapamadın öyle. Bav bav. Artık dördüncü gün yaparsın. Hoşçakalın arkadaşlar.